Ya bu bildiğiniz bir çekiçli adam vardı, hatırlıyor musunuz? Dağa çıkmaya çalışıyordu. Onun tırmanan versiyonu. Bakalım bakayım. Belki böyle değişik tırmanma oyunları bana böyle bir sempatik geliyor. Tabii bu oyun direkt hani tam oradan yakalamasa da bir bakalım bakalım. Tamam. Gördüğünüz gibi. Tam çırdı. Evet, büyük ihtimalle öyle de. Dur bakalım bakalım ya. Hmm. <laughs> Güzel. Güzel. Burada bir düşmeyi bekliyordum. Bence iyi başladık. Bak şu şu kol tutuşu klavyede FIFA oynayışım benim bak. Çapraz. Tamam. Şimdi buradan sağ mı daha mantıklı? Sağ biraz speedrun gibi ya. Sağa gidilmez gibi. Aman ha. <laughs> Oğlum bırak kayıyor ha. Bak dur dur dur. Tamam. Bak buralar kayıyor. E sağdan mı gideceğiz o zaman? <laughs> Ben nereden gideceğimizi bile anlamadım biliyor musun? Solda da tutacak yer var. Sağda da var gibi. Ama çok klas yüzüyor karakter. Ekibi çekecektik. Geldiler mi? Oo Berkay hemen çekelim. Alo.
Alo.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Aleyküm selam. Berkay. Berkay'ın sesi nasıl? Bir mikrofon değişikliği.
Yeni mikrofon.
Ha, hayırlı olsun bu arada kardeşim.
Tamam, Tevfik kötü yazdı. Demek ki güzel.
Bayağı <laughs> o zaman demek iyi ya.
Aynen.
Tamam. Bu sefer yukarıyı deneyeyim ya. Yukarı Yukarı daha mantıklı. Allah cezanı verecek senin ya. Buraya çıkılıyor mu acaba? Böyle bir mekanik var mı? Onu da bilmiyorum ki ya.
Çıkılıyordur herhalde.
Şöyle kendimden hız alsam Berkay. <laughs> Bayağı hız aldık bu arada. Hmm.
Bir dinlenelim bir dakika. Bak şöyle sağdan. Yok bura olmuyor. Soldan gideceğiz ya. En azından başlangıç seviyesinde ben yapamıyorum diyeyim.
Kardeşim çözene kadar basitten git ya.
Ya solda basit değil ki, sıkıntı var. <laughs> Solda da sola zıplama var ya. Ama sola zıplamak daha mümkün gibi ya. Aa şura bak, şurayı bak, şurayı görüyor musun şurayı? Şu aşağıdaki. <laughs> Şu ilerideki değil, şu aşağıdaki bak. Hah! İşte bu ya.
Bu renklere tutunamıyorsun değil mi?
Aynen oralar böyle ıslak ıslak taş olarak şey yapıyor. Yani eli kayıyor.
Hmm.
Ama çok kısa tutunuyor mu bilmiyorum belki. Belki çok kısa tutunuyordur.
Ya kaymalı falan tutunuyor olabilir, evet.
Aynen.
Oyunun adı Difficult Game About Climbing mi?
Aynen.
Tamam.
<laughs> Çok iyi. Eyvah. Hmm, buraya nasıl çıkarız? Bak bura çok zor ya. Bak o zıplama şeyini istiyor yine. Yok biz burada şey yapacağız. Soldan mı zorlamalıyız acaba? Sola bir bakayım ya. Ben buraya zıplayamayacağız gibi hissediyorum. Aha.
Kamerayı ittiremiyorum ya sağa sola böyle bakmak için.
Vallahi Berkay. Belki de var da ben <laughs> deneyelim onu ya. Öncelikle şu şeyi bir deneyeceğim. Bak. Şu solda bir şey var mı? Onu bir bakalım. Yok sol boş. Hı. Elim yoruldu bu arada, biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten. Bıraktığım an sürekli basılı tutman gerekiyor.
Sürekli basılı mı tutuyorsun?
Yani bak sol klik sol elim, sağ klik sağ, sağ elim gibi düşünün. W A S D ile de mouse'la, bak şunu mouse'la yapıyorum. Şu yukarı çıkmayı da W ile yapıyorum. Space ne yapıyor? Space de bunu yapıyor. Aa bak şuradan bir destek alıp hemen atacağım. Bak sağ sol. Gördünüz mü? Bak sol sağ. Tamam, olayı çözdük. En azından çözdük.
Şimdi sağı alacağım çünkü sağ o tarafa daha yakın. Bak stratejiye bak şimdi bak. Dur sol. Şurayı sağa aldım tam en uç noktasına. İn aşağı. Sol sağ. İşte bu. İnanılır gibi değil.
İşte bu. Teknik.
<laughs> Kalite. <laughs> Bu ne? Şunu tutabiliyoruz mu? Şunu tutabiliyor muyuz şunu? Herhalde görüntü ya. Lan lan niye düştü o? Tutması lazım. Aa! Orada niye tutmadı ya?
Yakışmadı.
Allah Allah. Helikopter. <laughs> Allah, müzik bir tek benim mi canımı sıkıyor demiş arkadaşımızın bir tanesi. Hemen o zaman biraz daha modumuzu yükseltecek bir müziği açıyorum. Tamam, şeyi çözdük ama mantığı ya. Bakar mısın şuna? Örümcek adam gibi olduk ya. Tamam, sıkıntı yok. Çok acele etmeyelim. O kadar iyi değiliz daha.
<laughs>
Ben şeyi anlamadım. Bazen taştan da düşüyor. Çok hareket edince eli orada da mı kayıyor acaba? Bak şurada da kayıyor bazen eli ya.
Tam oturmuyorsa.
Olabilir. Tamam, burada sakin. <laughs> Karakter bir dur. Bir dakika sakinleşsin. Güzel. Çok iyi. Hayır hayır hayır. Hı. Tamam, burada bir duralım. Elimiz bir dinlensin. Şimdi ne dedik? Bunu sağ tutacağız şurayı. Sol sağ yapacağız. Burayı sağ tutacağım. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Ya mouse'u cırmalıyorum. Ben de burada cırmalıyorum karakter gibi ya. Tamam.
Biz burayı nasıl geçtik ki? Mantığı hatırlıyorum ama olmuyor. Bak şuradan sol yapıp hemen sağ elimizi atacağız. Bak şu tepeye. Allah Allah, az önce olmuştu bu ya. Niye böyle oldu şimdi? Sol sağ. Tamam bak on numara yerden tuttum şu an. İşte bu. İşte bu. Tamam, burayı sakin. Dur bakayım, bak, elim kayacak mı onu deneyeceğim burada. Bu tenekevari şeyler de sanki kaydı az önce. Yo, güzel. Aha, yüksekten bırakınca kayıyor. Tamam, olayı çözdüm. Bak çok güvenmeyeceğiz. Tamam. Az önce niye düştüğümüzü şimdi anladım. Bu kayıyor. Bu kayıyor, kayıyor. Şu kayıyor. Bak üstünde onu anlatıyor aslında. Böyle kaygan, böyle benzin şeyi var ya. Bunun tık tık yapacağız. Üstünde sürekli beklemeyeceğiz. Bak şimdi. Sol eli buraya attım. Taşın tam şurasına. Tam şuraya koydum bak. Sıkıntı yok.
Düşmedik.
<laughs> Elim koptu bu arada. <laughs> İşte bu Allah. İşte bu. Rekor. Burada bir dinlenelim.
Nice.
Solla at almam lazım. Burayı solla alıp sağıyla sağı iyi kavrarız. <laughs> O kadar kötü yaptık ama yine de olacak gibi. İşte bu. Benim canım acıdı adam tutunurken ya. Duvarları cırmakladı adam ya. <laughs> O kadar zor değildi oraya. Vallahi kendi hatamdan düştüm, ben size diyeyim. Orası o kadar zor değildi ya. Şura hepsinden zor bak. Şurası var ya. Sağ yapacağım. Çok güzel. Burayı iyi tekte geçtik.
<laughs> Oh tamam, gene geldik, güzel. Burada bir duralım. Oyun güzel ama kapalıyken diyor N S P. Bu arada çok ya şeyi var bu. Yani böyle bir insanın canı düştükçe de çıkasım geliyor. <laughs> Dur bakayım. Bu sefer iyi yaptım bak. Bu sefer iyi yaptım. Çok iyi. O ne demek lan şimdi? Aşağı gideceğiz.
O yukarıdaki kaya vardı, oraya mı atlayacaksın acaba?
Ha. Evet evet Berkay tam onu diyor. Çok yüksekten atlasam sanki kayıp düşeceğim gibi. <laughs> Oho, çok iyi. Ee nereye?
Üf.
Tehlike diyor.
Oradan oraya nasıl uçacaksın ya?
Yani şuraya mantıklı yer gibi geldi bana bak. Tam şurası.
Yerlerini atabiliyor musun kendine?
Aynen. <laughs> Bu kadar kötü atlanırdım bu arada ya. <laughs>
<laughs> Kafa aşağı atlamasaydın güzel atladın da.
Yani bak tunmak için atlasam güzel atlayış da. <laughs>
<laughs> Aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tebeleyi dinleme diyorsun.
Dombalak attı ya.
<laughs> Ama da bir parenta on puanlık bir atlayış. <laughs> Bu arada bakalım takımdan başka gelenler var mı? Biraz daha oyalanabiliriz. Tutmaç burada mı? Muhammed Tutmaç.
Muhammed bugün interneti kötüymüş galiba.
Hmm.
Öyle bir şeyler yazmıştı bir yere.
Son kaç o zaman? Son kaç deneme diyorsunuz buna? Kaç düşüş? Bir. Bir, bir biraz az gibi geldi bana ama. Çok iyi.
Bir. Aynen son bir. <laughs> Bir tane daha hadi bakayım, bu son. Ulan aradan düştük ya. Ama try hard oynayalım. Acele etmeyelim. Son. Düştüğüm an çıkacağım bakayım.
Şey gelmiş. Satmış.
Dur tutmacı çekip öyle şey yapalım o zaman.
Geldim yazı da girmedi daha.
Yakışmadı tutmaç.
Tutmaç sattı ya, bu sayılmaz.
Ama sayılmaz. <laughs> Hadi bakayım. Try hard oynayacağım bu arada. Düşüne düşüne.
Aynı yere bir gel ya bir daha.
Ay ya orayı, oraya geldikten sonra mı bir diyorsun?
Aynen.
Bak ben buna varım harbiden. O kadar geldik. Orayı bir çözmeyelim mi arkadaşlar ya? Ben zaten tek de gelirim oraya da.
Bence de tek de gidersin.
Güzel. Çok iyi. Şurada düşmezsem gerisi gelir. Şura bence en zor yer ya. Tam bak şurası. Şu taşın.
Sanki çıkıntılara tutunuyor gibi ya kaymadan.
Şura. <clears throat> Birazcık aynen Berke. Birazcık böyle tutunup süre veriyorsan en azından bak şunlar.
Aynen, bir, iki, bir iki saniye duruyorsun gibi orada.
Ama işte onu yapamıyorum yani. Dengesini bir türlü bulamadım. <laughs>
Tam oraya denk getirmek de sıkıntı ya. Ayarlayamıyorsundur büyük ihtimalle.
Yani şeyini, formülünü bulamadım buranın ya. Bazen tek atıyorum, bazen çok kötü yaptım bu sefer. Eyvah. Tamam, sıkıntı yok. Duralım. Ayak hiç bu oyunda sanır sıfır katkısı var değil mi? O şey yellenme. <laughs> Yerlenme bir yere atlar ki o hani yellenme gücünü vermeye sağlıyor. Başka hiçbir işlevi yok benim <laughs> gördüğümde aynen. Hmm. İşte bu. Güzel.
Eyvah. Elim kayıyor. Elim kayıyor. Lan bırakma. Tamam. Az daha sağdan. Oh tamam, güzel. Şimdi buradan sağa gidiyorduk. Bak şimdi bacak, bacağın en mühim olduğu dakika. <laughs> İşte bu. İşte bu. Tamam, burayı yapmıştık zaten. Sıkıntı yok.
Güzel. Geldik aynı yere.
Aha. Ya zıplama yöntemini anlayamadım Berkay ya. Yani nasıl yaparsak sağ tarafa el iyi gider. Rahat atlayışları yapıyoruz da.
Bir de deneme yapacağım bir yer de yok.
<laughs> Aynen, buraya gelene kadar. Şimdi şunu yukarı yapınca, sağ çapraza yapınca el yukarı gidiyor. Ya daha da mı yukarıdan diyorsunuz? Bak şura bence sıkıntı. Yani ya şuradan olmalı ya şuradan olmalı. <laughs>
Ortadan bence en yakın gibi ya.
Evet, ben de ortadan gibi hissediyorum. Şurası hafif yükseklik şeyi avantajı var. Çünkü şurada çok sola gidiyor bak şu tarafta. Hı. Evet, bana güveniyor musunuz arkadaşlar? Hazır mısınız?
Sesi küçük.
Tamam, olayı çözdüm bu arada. <laughs> Ya bu nasıl atlıyor bu karakter ya? Havaya atladı mıydı otomatik aşağı yöneliyor bu <laughs> karakter ya.
Gene aynı şeyi yaptı ya.
Ama bak şimdi W ve D'yi aynı anda basınca sağ el yukarı gidiyor. Sağ el yukarı yapınca demek ki dengesi <laughs> bozuluyor ayaklar. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi gene olmadı. Bir içimde de kalmadı değil orası ya. Tutmacı bir çekelim. Alo.
Alo deneme bir iki.
Alo alo.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm aleykümselam.
<laughs> Aleykümselam. Evet. Ne yapalım? Ben o sırada bir tur daha deneyeyim.
Şey, heh.
Evet arkadaşlar, ne yapalım ya? Son bir. Son bir daha. Vallahi benim de bir canım çekti. Bir e, nazarına bir şey daha yapabiliriz. Nazar değdi diyebiliriz az öncekine. Ama o sırada oyun düşünelim. P U B G eğlencesine bak, P U B G girebiliriz.
Nasıl yani? P U B G değil mi? Ben açtım.
Yani P U B G fikirlerimizden bir tanesi. Dünkü golf oyunu var bak tutmaç.
Ha.
Dün sen gelemediydin.
Aa. E bu onlar kaç kişiyiz?
Vallahi ben de biraz P U B G tarafına şeyim ya.
P U B G özlendi ya, olabilir.
Bak bana yapılanı şu an ben yapıyorum bak çaktırmadan. Bu sefer ben sizi muhabbete tutup <laughs> ha, ne diyorsunuz arkadaşlar?
Ya şu oyun da canım çekiyor aslında. Onu mu yapsak?
Hangisi? <laughs> Hangi oyun?
Ya senin taklidin şeyi ya.
<laughs> Hmm. Evet bak şeyde girdiğimizde P U B G'de birincilik alamadık bu arada ya.
Geçen son oynadığımızda değil mi?
Aynen. P U B G böyle.
iki bin olmuştuk.
Aynen, dördüncümüz var mı? İbrahim, Mehmet abi. Mehmet abinin gerçi işi vardı bugün diye biliyorum. Muhammed gelemiyor. İbrahim burada mı? Hemen bir dörtlü P U B G'ye dönebiliriz.
Valla adam bulamazsan var bana yazan.
Bulalım mı dört? Ya tamam.
Çok seri geldim bu arada.
Buralar çok basit oldu artık.
Öyle deme, ben kaydım. <laughs> Elim kayıyor. Ulan niye bu kadar zorlandım burada ya?
Bu sağ el sol eli nasıl seçiyorsun ya sonra?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sağ klik sol klik.
Ha.
Şu tahta bir gün kopacak gibi geliyor. Orada bir sallanıyor. Tamam. Bak bu sefer hemen bırakmadık gördüğünüz gibi. Profesyonel bir şekilde. Bu nasıl oldu ya? Buraya sağ ile geliyor. Solla tutacaktık ya. Tamam. Geldik. Bak burada deneyelim. Bak görüyorsunuz mu? Yine aynısı oluyor. Bura çok basit diye düşünüyoruz burada. Nasıl atlayacağız bilmiyorum. Yine aynı yere geldik.
Suat aşağı insene bir.
Evet.
Yol var mı ona bakalım ya aşağıdan. Belki de boşuna atlamaya çalışıyoruz.
<chuckles> Yok artık.
Yani bir yerde yok gibi Berkay aslında. Şöyle bakıyorum.
Burası zaten bizim aşağıdan çıkamadığımız yer ya.
Değil mi? Oraya bağlan.
Aha,
Speedrun yeri gibi bu yani. Speedrun oyuna alıştıktan sonra hızlıca buraya gelme yeri gibi.
evet.
<clears throat> Kemiği tutun sallan. Bak kemik şeyi mantıklı geldi şu an, biliyor musunuz harbiden? Kemiği tutamıyor ki bu ya.
Kemik, kemik de çok uzak değil mi ya bir de?
Kemik de uzak. Sadece mekanik olarak acaba bir attırıyor mu diye bir düşündürdü beni ama.
Valla attırması lazım çünkü çok uzak.
Ben bir şey diyeyim mi bak. Ne yaptık arkadaşlar? Solla tutup sağıyla gittik değil mi? Bakın şimdi stratejiyi değiştiriyorum. Sağıyla tutuyorum. Sağıyla atladığımızda sola meylediyorsa solla atladığımızda iyice sola tepe takla da gidebiliriz bu arada. Bu şekilde çok saçma ya.
Olsun deme. Diğerleriyle iki kere yanıldık zaten.
Düşünüyorum şimdi bir saniye. Son şansımız. Hmm. Mouse'u W'ye basıyor. Allah elim kaydı. Aa, bir saniye bir saniye. Bir şey deneyeceğim.
Ben şeyi düşündüm öyle. En uçtan yerlenip direkt tutabilir misin acaba çatlamadan?
Ha, e- elle tutup diyorsun.
Şu en altın sağ köşesi var ya, en alt. En uç yer. Oradan acaba yetişir mi böyle yerlensem biraz?
Yok eli eli çok şey ya. Çok kısa kalıyor.
Hmm, evet yetişmiyor.
E, hazırsanız <clears throat> sağ altla yetişir. Aşağıdan uzanıp atla. Yok çok tepe takla oluyor ya. Tamam. <laughs> Yani bak oh be dedirtmiyor da yani. <laughs> Ya yakınından geç.
Suat bir şey diyeyim mi? Bu en kötüsüydü.
<laughs>
Direkt oldu yere çakıldı. <laughs>
Torba gibi düştük vallahi ya.
Evet doğru.
Ya umut verse hani bir gaza geleceğiz de hiç umut da yok yani. Ben bu şurada deneyip çıkacağım şu an. Bu arada yukarı çıkmayacağım çıkmayacağım. Bitirdim. Sadece şu zıplamayı bak şurada test edebiliriz ya bak. Şuradan sola zıplıyor gibi düşünün, tamam mı? Eee?
Buradan atlıyoruz. Acaba çok mu yerleniyorsun da şey yapıyor. Az basınca mı böyle gitti?
Vallahi olabilir biliyor musun Berkay? Bak solu tuttum şimdi.
Aa bir de şey denesene Suat. İki elle birden sallanmayı.
Tamam ya. <laughs> Biz biraz fazla gaza geliyoruz Berkay, anladınız mı?
Evet evet.
<laughs> Biz biraz fazla gaza geliyor gibiyiz ya. Bak şimdi normal. Normal atlayınca biraz daha iyi atlıyor. Ama biz ne yapıyoruz orada? Mesela şöyle geliyorum ben. Şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Şu şekil. Sonra şöyle at. <laughs> Balıklama atlıyoruz. Sağ ile atlamıyor. Evet, yüzüşü çok klas ya. Anında kapattım. Evet, şeyi eğlenceli bu arada. Enteresan.